Dünyanın havasına bakacağız. Hindistan'da düzenlenen etkinliğe katılanları sıcak hava çarptı. on bir kişi hayatını kaybetti. Kazakistan ve Avusturya'da da yoğun kar yağışı etkili oldu.
Hindistan'daki sıcak hava dalgası can aldı. Hava sıcaklığının otuz sekiz santigrat dereceye kadar yükseldiği Maharashtra eyaletinde açık hava etkinliği düzenlendi. Eyalet yöneticilerinin organize ettiği etkinliğe katılan on bir kişi güneş çarpması nedeniyle hayatını kaybetti, elli kişi hastaneye kaldırıldı. Kazakistan'da ise yoğun kar yağışı etkiliydi. Başkent Astana beyaza büründü, kaldırımlarda kayak yapanlar oldu. Merkezden bölgelere giden yollar kapatıldı ve Astana Havalimanı'nda uçuşlar ertelendi. Avustralya'da da kar yağışı kış sporları yapanları sevindirdi. Salzburg kentindeki Obertauern tesisleri kayakçıların akınına uğradı.